Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Xcode'a nasıl imaj ekleyeceğimizi öğreneceğiz. Xcode'u açıyoruz. Yeni proje oluşturuyorum. F dört dedim. Masaüstünü seçtim. Tasarımı yani layout'u değiştirmek için Main Storyboard'a giriyorum. Yan menümü kapattım. Evet. Ekleyeceğim obje Image View. Image View'umu tuttum. Sürükleyip bıraktım. Şimdi eklemek istediğim imajı bulacağım. Ben daha önceden böyle bir köpek resmi bulmuştum. Golden. Bunu indiriyorum. Evet. Şu an eklemek istediğim imaj hazır. Fakat şöyle bir şey var. Bu imaj sekiz yüz çarpı sekiz yüz boyutunda. Ama Apple cihazlarda şöyle bir trik var. Sizden üç farklı türde imaj girmenizi istiyor. bir x, iki x ve üç x. Buradaki oluşturmak istediğiniz imaj view iki yüz elli çarpı iki yüz elli ise ekleyeceğiniz imajların boyutu iki yüz elli çarpı iki yüz elli piksel, beş yüz çarpı beş yüz piksel ve yedi yüz elli çarpı yedi yüz elli piksel. Peki neden? bir x'i eski cihazlarda, yani Retina olmayan iPhone dört gibi cihazlarda, iki x'i Retina olan iOS cihazlarda, üç x'i ise iPhone X, iPhone sekiz Plus, yedi Plus ve altı S Plus'ta kullanıyor. Hadi imajımızı oluşturalım. Burada image view'um iki yüz elli çarpı iki yüz elli idi. Yani benim oluşturacağım yedi yüz elli çarpı yedi yüz elli üç x olacak. Farklı kaydediyorum. Bana bir adet beş yüz çarpı beş yüz lazım. Bu iki x kaydedeceğim. Ve temel olan iki yüz elli çarpı iki yüz elli lazım. Bunun sonunda ise hiçbir şey yok. Şu an üç farklı imajım var. Golden nokta jpeg, at iki x ve üç x. Bu üç de bana lazım. Retina olmayan cihazlara destek vermeyeceksem sadece iki x ve üç x imaj olması yeterli. Ama ben şu an yaptığım uygulamada hepsine destek vermek istiyorum. Xcode'umu açtım. Asset'ime tıkladım. App ikonunu görüyoruz. Burada uygulamamızın ikonunu ekleyeceğiz. Şu an onu yapmıyorum. Buraya tıkladım.
İmajlarımı seçeceğim ve aktaracağım. Tuttum, bıraktım. Gördüğünüz gibi Golden asset'i oluştu ve Golden asset'in içinde üç farklı imajım var. Main Storyboard'a tıkladım. Seçiyorum. Özelliklerime geldim. İmajımın adı Golden. Evet. Şu an eklemiş olduğum bu imaj üç farklı cihazda da çalışacak. Hadi bir deneme yapalım. Görmüş olduğunuz gibi Golden Rottweiler'ım mükemmel görünüyor. Şimdi Image View'un biraz özelliklerine bakalım. Buradan eklemek istediğim imajı değiştiriyorum. Highlighted olduğunda hangi imajı eklemek istiyorsam buradan onu değiştiriyorum. Burada en çok kullanacağımız Content Mode. İsterseniz bunları inceleyelim. Scale to Fill dediği eklediğimiz imaj, Image View'un içinde oranını korumadan boyutlandırılacak. Aspect Fit dediği oranını koruyarak, gördüğünüz gibi oran korunuyor. Image View'un içine oturtuluyor. Fill dediğimiz zaman buralar dışarı taşıyacak şekilde yukarıdan oturtuyoruz. Bunlar tekrar çizimini sağlıyor, ortalıyor. Center dediğinde imaj boyutu değişmez. Yukarı, aşağıya, sola, sağa ve bunları inceleyebilirsiniz. Bizim genelde en çok kullandığımız Scale to Fill olacak. Eklediğimiz imaj boyutunda image view yaratmamız yeterli. Evet, boyutu tekrar değiştirdim. Özelliklere geliyorum. Eğer imajımıza bir action vereceksek, bunu ileride göreceğiz. User Interaction Enabled dememiz gerekiyor. Nedir? İmaja tıkladığında şunu yap, bunu yap. Şu an böyle bir şey yapmıyoruz. Boş bırakıyoruz. Alfamızı biliyoruz. Saydamlığı değiştirme. Background'ı değiştirebiliriz. Evet, image view'umuzu ekledik. İçine imajımızı koyduk. Şimdi sizden bir ödev istiyorum. Evet arkadaşlar, ödeviniz bu. Bunu tek başınıza yapmanızı istiyorum. Bu sefer ben yapmayacağım. Yapabileceğinizi biliyorum. Gelecek derste görüşmek üzere.